Sü.
Pas ve Desteğe hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Durunil ile beraberiz. Durunil hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Nasıl geçti okul?
Güzel geçti.
Neler yaptınız bugün?
Bugün dün harfini öğrendik.
Hangi harfi öğrendiniz? Yani
Yani ne?
ne? Evet, bravo. Nasıl geçiyor peki harfler?
Güzel geçiyor vallahi.
Okuma yazmayı bilen var mı sınıfta?
3 kişi var. Biri ben.
Biri sen? Vay.
Biri iki tane arkadaşım var.
İsimlerini bilmiyor musun?
Unuttum.
Anladım. Evet. <laughs> Sü ile başlamak Duru'nun
Kararıydı.
evet. Güzel tamamladım beni. Teşekkür ederim. Bazen kitlenebiliyorum babacığım. Arada beni tamamla böyle. Evet Duru, Ronaldo Siu ile başlayalım dedik ve programımızı açıyoruz şu anda Duru ile beraber.
Hı hı.
Aslında biraz gecikmeli oldu. Hafta içi maçları vardı. Avrupa Kupası maçı vardı Galatasaray'ın.
Bu yani izledik hepsini, yetişemedik videoya. Gece oldu.
Evet, Duru da uyuduğu için, saati geç olduğu için o yüzden bu saatte çekmeye karar verdik. Duru ile beraber çekeceğiz diye söz vermiştim ona da. Sağ olsun bugün beni gene yalnız bırakmadı. Şimdi öncelikle hafta içi maçlarından konuşacak olursak Fenerbahçe'nin bir Alanyaspor beraberliği vardı.
Evet. Evet.
Evet, Fenerbahçe gerçekten bir hoca değişikliğine gitti fakat Trabzon maçında bir ne oldu?
Yani garip.
Garip.
Garip oldu yani. Yemin ederim.
Berabere kaldılar, puan kaybettiler.
Hı hı.
Ve Fenerbahçe açısından çok kötü oldu değil mi babacığım?
Evet.
Evet maalesef. Neden kötü oldu peki?
Çünkü ikisi de aynı sayıda durduğu için yani.
1-1 yani berabere.
<laughs> Yani 1-1 diye. Ama şunda bir sıkıntı var.
Pardon 2-2 Alanya maçı 2-2 bitti.
Ha, doğru doğru.
Hatta Fenerbahçe sözünü kesiyorum unutma. Fenerbahçe 1-0 mağluptu. 2-1 öne geçti.
Evet evet. Evet.
İrfan Can hatalı bir gol yediği için 2-2 oldu.
Evet ya.
Evet kötü bir gol oldu.
Aslında o gol atınca 3 kişi 3 olmuştu.
Hı.
Sonra müdür neydi? Hakem mi ne?
<laughs>
Ağzımdan müdür kaçtı okula.
Olsun o da onun müdürü gibi bir şey yani. Sahanın müdürü derken.
Hakem yani hakem saymadığı için golü 2-2 bitti maç.
Evet son dakika bir penaltı pozisyonu var mı yok mu tartışmalar arasında geçti.
Hı hı. Tartışma da çok kötü oldu.
Evet doğru tasvip etmiyoruz tartışmaları değil mi?
Hı hı.
Çok böyle saygı çerçevesinde olduğu sürece.
Sonra kırmızı kart yiyorlar galiba.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Ben çok izlemedim çünkü.
Fenerbahçe'nin Kasımpaşa maçında bir kırmızı kart çıkmıştı.
Ha. Kime çıktı?
Şimdi Kasımpaşa'ya çıktı. <laughs> E sen hangi maçı izledin ya?
<laughs>
Allah Allah.
Galatasaray.
Evet, neyse ben küçük bir yorum başlayayım.
Hı hı.
Tamam mı? Sonra sana sorularım olacak. Arada böyle ilerleyebiliriz. Alanya maçını değerlendirecek olursak dediğimiz gibi Fenerbahçe 1-0 mağlup, 2-1 öne geçti. Bir reaksiyon gösterdi. Fakat 2-1 önden geçtikten sonra da son dakikada İrfan Can'ın büyük bir hatasıyla maç 2-2 bitti.
Evet. Vallahi.
Başkanlık seçimi de vardı Fenerbahçe'nin hafta sonu. Gerçekten Saadettin Saran Fenerbahçe başkanı oldu. 34. başkan oldu sanırım Fenerbahçe'nin.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Galiba.
Ali Koç'a da hizmetlerinden dolayı teşekkür edelim. Alanya maçını değerlendirecek olursak çok ekstra bir şey yapamadı Fenerbahçe.
Evet.
Pozisyon kıtlığı vardı. Kadıköy'de oynuyorsun.
Hı hı.
Yalnız kısır bir maç geçti. Sancılı bir maçtı. Kapanan takımlara karşı Fenerbahçe her zaman bir problem yaşıyor. Keza aynı şekilde Kasımpaşa maçında da aynısını gördük. Maç 1-0 giderken 1-1 döndü ve sonra bir reaksiyon gösteremediler. Rakip 10 kişi kalmasına rağmen o maçla berabere bitti. Fenerbahçe iki kayıpla yoluna devam ediyor. Hafta içi bir Galatasaray Eintracht Frankfurt maçı vardı. İzlemiştik onu, hatırlıyor musun? Gerçi sen bir kısım uyudun.
Hatırladım. Evet, bir kısım uyudum ama izledim ama.
Galatasaray 1-0 öndeydi.
Evet. Sonra 2'ye geçti.
Evet, da
2-0 öne geçti.
o maç değil. O dünkü Konya maçıydı.
Ya Konya.
Hayır, Konya maçıydı o. Karıştırma, dur dur bir dakika, bir saniye. Şimdi ben bir o maçı da değerlendireyim ufakça.
<laughs>
Şimdi Frankfurt maçına gelecek olursak Okan Hoca Abdülkerim yerine Singo'yu tercih etti. Bence mantıklı bir tercihti. Icardi yerine de Barış Alper'le başladım. Yalnız şunu gördük. Avrupa düzeyinde Barış Alper'in hani bu seviyelerde kendini göstermek istiyorsa ekstra çaba sarf etmesi lazım. Hatta onun için 50 milyon eurolar konuşuldu. Ciddi paralar.
Bir de bir şey. Konya maçında da zaten Icardi gol ata ata Galatasaray öne geçti.
Söyleyebiliriz. Icardi'yi beğeniyor musun?
Ve hemen hareketi bana biraz komik geliyor.
Neyi?
Hareketi.
Hangi hareketi? <laughs> Yakışıklı mı peki Icardi?
Kulağı. Konya maçında bana garip geldi. Saçları.
<laughs> Sarışın sarı yapmışlardı.
Evet yani sarı yapmışlar da komik oldu ha. Bana şu an yakışmadı geliyor gözüme.
Evet. Ama bence yakışıyor ya.
Sarı olunca.
Öyle demeyelim.
Yakışıyor da yani.
Yani. Evet, Frankfurt maçında da 1-0 öne geçmesine rağmen skoru koruyamadı Galatasaray ve ezici bir skorla 5-1 mağlup oldu. Bence puan alabileceği, 3 puan alabileceği çok iyi deplasmanlardan biriydi. Almanya'da oynuyordu. Almanya'da da çok Türk var. Seninle gitmiştik Almanya'ya, hatırlıyor musun?
Evet. Evet.
Nasıl? Beğenmiş miydin Almanya'yı?
Hı hı.
Evet, Almanya da çok güzel. Frankfurt çok iyi bir takım değil ama takım oyunu oynayan bir takım.
Evet. Hı hı.
Bireysel yetenekleri çok ön planda değil ama takım oyunu gerçekten iyi oynuyorlar. Yıllardır beraberler. Birkaç tane transferle ayrılan oyuncuları oldu fakat o çizgiyi bozmamışlardı. Çok kısıtlı bir kadro bence Frankfurt'ta ama Galatasaray'ın bu maçtan en kötü Bir puan çıkartması lazımdı. Çünkü 5-1 yenildi. İlk 24'e girmek için de eksi 4 avarajla başladı ve rakiplerine baktığımız zaman diğer rakip oynayacağı rakiplerine gerçekten Galatasaray'ın ilk 24 şansı çok zor. Temennimiz tabii ki ilk 24'e girebilmesi şu an ama gerçekten zor gözüküyor Duru'cum. Beşiktaş'a gelecek olursak ya Beşiktaş'ı sen değerlendir. Göztepe'ye 3-0 yenildik.
Evet.
Ne yapacağız böyle Beşiktaş'ı?
Beşiktaş'ı madem öyle bir gün bir Beşiktaş'ına bakın. Bakın kötüyse yani biz ne yapacağız?
Evet, hoca değişikliği de gerçekleşti ama bir aksiyon göremedik.
Bir şey olmadı ya.
Evet, çok kısır bir maçtı. Göztepe çok baskılı oynadı.
Ve niye ben şunu anlamıyorum. Niye Beşiktaş antrenman yapmıyor? Arkadaşlarıyla maç oynamıyor? Ben onu anlamıyorum ya.
Evet, biraz antrenman sanki taktik teknik antrenmanlarda biraz sıkıntı var ama ben şuna yoruyorum. Tamamen psikolojik olduğunu düşünüyorum Beşiktaş'ın bu geçirdiği süreci.
Ben de.
Şu da bir gerçek. Maalesef artık Anadolu takımları demek çok hoşuma gitmiyor ama diğer takımlar mesela Beşiktaş'tan iyi olduğunu düşündüğü için psikolojik olarak o üstünlükte olduğu için daha cesur oynuyorlar Beşiktaş'a karşı.
Evet. Kesinlikle.
Beşiktaş da bu reaksiyonu karşı veremediği için de maalesef mağlubiyet kaçınılmaz oluyor. Benim nacizane fikrim, yıllardır futbol oynadım ve yıllardır hocalık da yapıyorum.
Evet.
Hiçbir zaman rakibine kendini kötü göstermeyeceksin.
Hiç, hiç maçı bırakmıyor bile.
Kötü olsa aynen bravo. Hiç maçı bırakmayacaksın. Kötü olduğunu belli etmeyeceksin.
Maçı bırakırsan maç oynamayı da unutursun.
Yok.
Maçı da hiç devam edemezsin oynamazsan.
Evet. Maç sonu röportajlarında bile Sergen Yalçın demek istediği yani bir şeyleri değiştirmemiz lazım falan vesaire. Hani bu yorumlar rakip takımları cesaretlendirdiğini düşünüyorum ve bu da Beşiktaş formasını gördüğü zaman önceden mesela eski maçlara baktığımızda hep bir ürkek tavırı, yani bir ilk etapta bir tartalım ona göre ama Göztepe maçın sonuna, maç başından sonuna kadar sürekli baskılı oynadı. Bu da cesaretinden kaynaklı.
Baskılı baskılı oynadığı için çok.
Evet, 3-0'da galip geldi maçta. O yüzden Beşiktaş'ın bence acil bir şekilde psikolojik olarak iyi bir takım olduklarını ve Beşiktaş gibi kulüpte oynadıklarını futbolcular farkına varmalı.
Bir de yani antrenman yapsalar, maç oynasalar daha iyi olacaklar ve daha da gol atıp daha da hızlanacaklar.
Bence de katılıyorum. O yüzden biraz daha psikolojik olarak takımın kendini hazırlaması gerekiyor. Kendine inanması gerekiyor. Bu inancı da Sergen Yalçın yapması lazım. Takımı aşılaması lazım. İlk defa aşılamayı doğru söyledim. <laughs> Kekelemedim.
Hı hı. Evet.
<laughs> Evet.
<laughs>
Hafta sonuna doğru gelecek olursak Fenerbahçe Kasımpaşa ile oynadı.
Evet.
Gene bir puan kaybı oldu Fenerbahçe adına, üzücü bir skordu. Gene bir şey göremedik. Yani Mourinho'nun gitmesinden sonra Tedesco'nun da ekstra bir değişim olduğunu düşünmüyorum. Ama sanırım Gaziantep maçıydı Fenerbahçe'nin deplasmanda. O maçtaki coşkuyu hissetmiştik. Ama hoca değişikliğinden sonra o coşku tekrar kayboldu. Herhalde o gün seçim olduğu için de futbolcuların da kafası karışık olabilir.
Evet.
Futbolcuların bir röportajı vardı.
Bence Beşiktaş'ın ya orada maçlarda ya bu aylarda çok heyecanlanıyor ya da karışıyor kafaları.
Bunun Beşiktaş için mi söylüyorsun?
Hı hı.
Ama Fenerbahçe'yi konuşuyoruz.
Bence Fenerbahçe de bu aylardır iyi ama
Biraz tökezleme söz konusu.
evet.
Evet, dediğim gibi yani bir başkanlık seçimi vardı. Bundan dolayı da futbolcular da etkilenmiş olur ama ben hala Fenerbahçe'nin de bir psikolojik tedavi altına alınması gerektiğini düşünüyorum. Galatasaray zaten dün Konyaspor'u yendi ama bence pozisyon anlamında çok kısır bir maçtı. Bence Galatasaray'da bir düşüş seziyorum. Belki hafta içi bir Avrupa Kupası maçı oynadığı için keza Sané de hala bekleneni veremiyor. Bu da üzücü bir durum. Ben yani Sané'nin daha etkili olması gerektiğini düşünüyorum. Barış Alper gene bir gol katkısı yaptı. Bunda da gerçi asist olmadı ama kaleciden dönen topu tamamladı Yunus ama oradaki topu sürüşü ve ilerleyişi yani Türkiye Ligi'nde iyi bir Barış izliyoruz. Ama Avrupa'da önemli olan bunu da görmek. Eğer piyasa yapmak istiyorsa, bir transfer yapmak istiyorsa Avrupa maçlarında da çok iyi olması gerektiğini düşünüyoruz.
Hatta bir şey göstereyim. Bak, bak şunu.
Bu ne?
M harfiyle M harfine geçtiğimizde çok belli.
Yani?
Yani nar mesela M harfiyle benziyor ve bunun içinde M harfleri bulun yazıyordu. Biz bunu kese kese, evet, kese kese böyle hale getirdim.
Bunları mı yaptın sen okulda?
<laughs> Bıyık bekledim.
<laughs> Ne bu, nar mı?
<laughs> Nar.
Evet, kapat göster bakalım kameralara. Evet, narmış, bravo. Açınca o da N harfiyle başladığı için nar yapmışsınız. Narı boyamışsınız.
Evet.
Evet, şu anda Duru hatta dedi ki baba niye şapka takıyorsun diye. <laughs> Evin içinde. Doğru bir şey. Olmayan saçlarım uzadığı için maalesef şapka takma gereği hissettim kendimde. Kendimi iyi hissetmek için. Yorumlarımız bu şekilde Duru'cum bu hafta. Galatasaray puan avantajını olabildiğince arttırmaya başladı. Gerçekten yakalaması zor. 6'da 6 yaptı. Gene lige müthiş başladılar. Ve Ali Sami Yen içeride oynadıkları, Rams Park'ta oynadıkları maçlarda puan kaybetmemeleri de şampiyonluk yarışında büyük etken. Konyaspor'da çok ekstra bir varlık gösteremedi ama bence kısır bir maçtı o da pozisyon anlamında.
Beşiktaş gibi aynı.
Evet, Beşiktaş gibi seninle izlemiştik maçı da. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Ya daha doğrusu benim söyleyeceklerim. Duru, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Çok yok.
O zaman kendinize iyi bakın diyoruz. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.